Merhabalar, ben Doktor Zafer Serenli Yeğen. Bursa Doruk Nilüfer Hastanesi'nde hematoloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere hematolojik kanserlerin yaklaşık yüzde on yedisini oluşturan multipl miyelom hakkında kısaca bilgi vereceğim. Normalde kemik iliğinde plazma hücresi denilen ve immünoglobulin adı altında özel proteinler üreten hücreler bulunur. Bu proteinler plazma hücreleri tarafından belirli oranda yani poliklonal üretilir. Multipl miyelomda ise bu plazma hücreleri çeşitli genetik ve çevresel faktörler nedeniyle kontrolsüz çoğalmaya başlar ve artık tek tip bozulmuş fonksiyonlu immünoglobulinler üretilir ve beklediğimizin aksine artık bağışıklık sisteminin yanında değil karşısında yer alırlar. Peki hastalar karşımıza nasıl gelirler? Hangi şikayetlerle başvururlar? Karşımıza geliş nedenleri dirençli kansızlık ve aslında kansızlığın sebep olduğu halsizliktir. Ayrıca başta bel ve sırt ağrısı olmak üzere vücutta yaygın ağrılar olabilir. Bunun aslında sebebi hastalığın kemiklerde yaptığı hasardır. Yine kalsiyum yüksekliği, belirli düzeyde böbrek yetmezliği ve hatta sık enfeksiyonlarla da hastalar karşımıza gelebilmektedir. Özetle multipl miyelom plazma hücrelerinin bir hematolojik kanseridir ve hızla tanı konulup tedavi edilmelidir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.